Merhabalar sevgili öğrenciler. Ben Profesör Doktor Neziha Musaoğlu, Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü Başkanıyım. Size kısaca bölümümüzle ilgili, bölümümüzün mevcudiyeti, amaçları la ilgili size bilgi aktarmak istiyorum bugün. Bölümümüz hem İngilizce hem de Türkçe eğitim veren iki kısımdan oluşmakta. Türkçe bölümümüzde iki yüz yirmi dokuz, İngilizce bölümümüzde birazcık daha fazla iki yüz yetmiş iki tane öğrencimiz var. Bugüne kadar mezun ettiğimiz öğrenci sayısı Türkçe, <laughs> İngilizce ayrımı yapmaksızın seksen civarında. Lisans eğitimi yanı sıra enstitüye bağlı olarak yüksek lisans ve doktora programlarımız var. Orada da e, Türkçe ve İngilizce eğitim vermekteyiz. Bölümümüzün e, amacı Türkiye'de ve dünyada meydana gelen siyasal, ekonomik ve toplumsal gelişmeleri yakından takip etmek, değerlendirmek, bunun için yeterli bilgi donanımına sahip olmak, ayrıca bilgi donanımı yanı sıra etik, sosyal ve toplumsal duyarlılığa sahip olan öğrenciler, mezunlar yetiştirmek. Eğitim anlayışımız rekabetçi, sürdürülebilir ve farkındalığa sahip öğrenciler yetiştirmek. Amacımız bilgi donanımlı, analitik düşünme yetisine sahip olan mezunlar vermek ve sahip oldukları bilgileri hayata geçirme, uygulamaya koyma yetisine sahip olan bireyler yetiştirmek. Bu amaçlarla güçlü bir akademik ekiple eğitim vermekteyiz. Bölümümüzde iki profesör, dört doçent, sekiz doktor öğretim üyesi ve dört tane araştırma görevlisi bulunmakta. Öğretim üyelerinin bir kısmı yabancı uyruklu. Bölge ve küresel sorunlarda uzmanlaşmış, bölge dillerini bilen uzman bir kadroya sahibiz. Farklılaşan tercihleri, beklentileri karşılayan zengin bir müfredata sahibiz. Zorunlu dersler yanı sıra öğrencilerimizin çok yönlü gelişmesini sağlayacak seçmeli ders havuzuna sahibiz. Dersler dışında bölüm tarafından düzenlenen çeşitli akademik etkinliklerimiz bulunmakta. Böylece öğrencilere pratik yapma imkanı da bölümce sağlamış durumdayız. Uluslararasılaşma anlamında Çeşitli yabancı üniversitelerle anlaşmalarımız bulunmakta ve bu kapsamda öğrenci ve akademik personel değişimi gerçekleştirmekteyiz. Ayrıca buradan mezun olan, bizim bölümümüzden mezun öğrencilerimiz e, AKAS tarafından e, akredite edilen diplomalara sahip olacaklardır. Bu e, bizim üniversitemizde bulunan ciddi bir avantaj olarak değerlendirilebilir. Sevgili aday öğrenciler, bütün bu saydığım nedenlerden dolayı bizleri tercih etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Ee, öğrencimiz olursanız biz bundan çok mutlu olacağız ve beklentilerinizi eminim fazlasıyla karşılamış olacağız.